Hmm. Evet, bilinç eksikliği var arkadaşlar. Ee, e, bilinçlendirilmeniz gerekiyor. Eğitim ihtiyacınız var. Mehdi, Mehdi'niz olarak ben bu işi talibim gibi. Mecburum, daha doğrusu görevim daha doğrusu. Şimdi kapitalizm, komünizm ya da sosyalizm nedir, ne yapar? Eski Türkiye sosyalistti mesela. Hani daha mutluyduk diyorlar ya çoğunluk. Ee, Tayyip'in yalakaları mutlu numarası yapıyor, o ayrı da. On maaş alıyor ya, tabii mutlu olur. <laughs> elli, hatta elli alan varmış. Tam bir şey yani, bölücü adam Erdoğan buradaki Barzani'dir işte o. Parayı verip seni satın almıştır, evet. Ee, o sahte Mehdi'dir ve kapitalisttir. Yani zengin dostu, halkın düşmanı. Halkın ne de şöyle özetleyebiliriz. Zengine Ö T V'yi kaldıran, fakire şeyini kaldıran adamlar bunlar. Yani onu biliyorsun. <laughs> Firavun yani. Fakiri ezen firavunlar. Bu nasıl şimdi Mehdi olsa Mehdi'ler Musa gibi olur. Musa Firavun'la savaşmıştı değil mi? E ben ne yapıyorum şu anda? Silahsız bir savaş yapıyorum. İlim savaşı yapıyoruz. Çünkü öyle bir yapı var. Ben önceden terörist olamıyorum ya. Ne yapabilirim? Ee, uyarıyoruz işte. Ben de bilinçlendirme yolunu seçiyorum. Ee, yani özetlersek Erdoğan'ın bir şekilde askeri falansan, polisi falansan Firavun askeri olmuş oluyorsun. Dolayısıyla doğrudan cehenneme gitmiş, gidecek oluyorsun, evet. Çünkü e, zenginlerin adamı o. Yani zenginin askeri olmuş oluyorsun, garibanın e, düşmanı gibi olmuş oluyorsun. Sigara bile sattırmıyorsun, dilendirmiyorsun bile. Yürü git lan, git çalış lan diyorsun falan. Halbuki dilenmek, dilenciyi azarlamak mı? Bu yasak mı? Dilenciyi azarlama diyen kim? Tamam mı? Onu takıyor musun? Hayır. Yeni tanrılarını takıyorsun. Paralı Erdoğan yirmi bin tanecik yaptı ya. Sahte tanrı. Onlara tapıyorsun. Dolayısıyla cehennemi garantiliyorsun arkadaşım. Mehdi sana durumunu özetlisi. Özetliyor. Ve uyarıyor. Hı.
Ee, arasında bitti. Erdoğan askeri ya da neferi falansa, evet, şeytanın askeri olmuş oluyorsun. Cehenneme gidiyorsun çünkü onlar şeytana hizmet ediyor Amerika'ya. Amerika şeytanın e, memleketi. Öyle söyleyeyim. Kapitalist firavunların diyarı yani, memleketi, merkezi. Onu da buraya taşımaya çalışıyor Erdoğan işte onlarla ortak olarak. Ve yaptı, yirmi bin milyoner yaptı. Kalanını sürüngen. <clears throat> Evet. Yani sosyalizmi bitirdi. E, kapitalizmi getirdi. E, e, sahte gıdalar e, ve devlet e, kamu e, arazilerini, şirketlerini hepsini talan ettirdi. Yani bir anlamda istila edildiniz yani, silahsız hem de. E, siyasi bir istila oldu. Ve siz de askeri oldunuz. Artık ne diyorlar size, bekçi mi? Şoför mü, şoför mü? E, yani Erdoğan askeri, sen Firavun askeri oldun. Türk askeri değilsin o zaman. Yahudi askeri oldun yani. Erdoğan Yahudiymiş ya. Google amcan yazıyor, söylüyor. Baktım, gördüm. Google, Google. Gözlük kullan. Hı hı. Yani reis dediğin adam bir Yahudi. Hı hı. Yahudi askeri oldun. Tebrikler. Ülkeni de sattın. Memleketine bayat tütün içiriyorsun. Adam yaptığı iki liralık sigara yirmi iki. Niye? Tekeli sattı. Yeni sahibi de dolara göre fiyat verdi. Canımızı okudu. Bak şimdi zararlı beter tütünler içiyorum. Hakkımı helal eder miyim? Sence eder miyim? Hiç sanmıyorum. Hesaplaşacağız. <laughs> Benim için sabreden biri demiş peygamber. Sabrediyorum ama bu işin sonu yani cehennemde e, yanmak olacak. Yanacaksınız. Erdoğan, askeri, oy veren hepsi. <laughs> Polisi, askeri hepsi yanacak. Vereyim de. Hı. Cehennem sizi bekliyor çocuklar. Çünkü ben gerçek Mehdi olarak sizi uyardım. O adam bir kapitalist. Firavun dostu. Halkın düşmanı. Evet. yirmi senede anlayamadın, sen hiç anlayamazsın zaten. Hı hı. Ben sekiz senedir uyarıyorum. Takmıyorsunuz.
Ne yapabilirim? İşaretleri de gösterdi. Muhammed'in anlattığı benim dedi. Tanıyamadınız. Deli dediniz, deccal dediniz. Hı. Neyse. Ben uyarayım da. Ben uyaracağım ancak. Merak etme, teröristteyiz. Yani Erdoğan desteklemekten vazgeç. Sosyalist ol bari, hiçbir şey olamıyorsan. Sosyalist ol. Atatürk'e yardımcı ol. Kurtul. Sana başörtüne izin veriyor diye seçiyorsun belki. Hanımı seçiyor neyse. Başörtüsü de emir değil. Gerçek Mehdi benim. Başörtüsü gelenek gibi bir şey. Evet. Başka ne diyeyim? Ülkenin amına koydular yani. Bitti ülke. Dibe vurdu. yirmi bin zenginin ülkesi oldu. Ha, Türk halkının değil. Türk halkı feryat içinde şimdi. E, çocuklarını balkonlardan atanlar bile oldu. <clears throat> Yani hala da Erdoğan derseniz o zaman e, Rab karar verecek. Uyardınız. Ama bu işin sonu Armageddon'a kadar gider yani. Böyle ufak tefek sandın karamürsel sepeti mi? Ufak tefek gördün karamürsel sepeti mi sandın? Mehdi'yim ben. Uyarılıyorsun şu anda. <laughs> Yine de Erdoğan dersen. Artık bir afet mi olur, Yunan bombardımanı mı olur, sizi bulur. Tercihçi. Ancak uyarıcıyım. Erdoğan'ı terk etmenizi tavsiye edeyim. Gerçek Mehdi'niz olarak. Evet. Tamam, bu kadar. Lafı uzatmayayım. Uyarıldın arkadaşım. Yine de Erdoğan dersen Armageddon'a, sonra da cehenneme merhaba dersin. Kimse bizi uyarmadı diyemeyeceksin artık. Halka dörde hoş geldin. Omen değil mi? Evet. Papazın Omen dediği Mehdi'nin oluyor. <laughs> Hı, tamam. İşaretler bende çünkü. Hemen Antikrist hem Mehdi nasıl olabiliyor? İşaretler bende. <laughs> Ters saç da bende. Anında çıkıyor. Yüz saç da oluyor gerçi sonra çıktı piyasaya. Öyle. Anlatmıştım, videolarda bakarsın. Merak ediyorsan Mehdi. Son Mehdi benim, evet. <clears throat> Yani yalnız bu tam film çeviriyor gibiyim belki şimdi. Halka dördü çeviriyoruz. Hani bir kaset izliyorlar sonra ölüyorlar ya. İşte bu dördüncü serisi oluyor. Üçe kadar oldu o Ring. Ring üçe kadar oldu. Ring dört bu. Ring dörde hoş geldin. Halka dörde hoş geldin. Uyarıldın arkadaşım.
Ee, eski Türkiye'ye dön. Tavsiyem. Bu kapitalistleri lanetleyin. Gıdanıza sıçıyorlar. Ee, normal ee, işte sigaraydı, şekerdi, şuydu buydu, tuvalet kağıdına kadar pahalılık getiriyorlar özelleştirmeyle. Ülkenizin tabiri caizse kendi deyimleriyle amına koyuyorlar. Bu adamları desteklemeye devam etmeyin. Tavsiyem. Yoksa cehenneme merhaba dersin. Sonra cehennem olur çünkü zulmediyor adam. Firavun. Firavun olmuş Erdoğan, evet. Resmen Firavun. Firavunların lideri. Buradaki Barzani. Ve bölünebilirsiniz bile ileride yani. Dikkatli olun. Ben uyardım sadece sizi. Bence bu uyarıcıyım. Hı. Tamam, bu kadar. Karar sizin çocuklar. Bence bu uyarıcıyım. Tamam, bitti. Çekilebilirsin. <laughs>